Nereye gidiyoruz?
İnşaata. Bak.
Gelmişiz. Bu adamı şimdi öldüreceğiz değil mi?
Bugün bu kadar yeter ya. Yetmez mi?
Sure this Ray guy will give
Yeter bence.
Hatta dur.
us Harvey's location?
Tamam.
He better.
What if he doesn't?
Sarıyor oyun.
He will.
Sen tamam, senin amacın biliyorum.
Trust me.
Hemen hızlıca bitirip başka oyun oynamak.
This way.
Mal şimdi çıksak ne oynayacağız?
Hey, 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 where do you think you're going?
We're here to talk to someone. What's the problem?
What do you think this is, a coffee shop? This is a construction site. You can't just waltz in here.
Seç. Hangisi? Tehdit ediyoruz, blöf yapıyoruz. Tehdit ediyoruz, blöf yapıyoruz. Tehdit ediyoruz.
Hayır hayır.
Hadi ya.
Tehdit etmeyek. Ya tehdit etmek.
Edelim edelim.
Amına kodumun çocuğu gel la sen kim?
<laughs> Evet ya.
Come on, we don't have time for this.
Whoa, whoa, hey! I'm calling the cops.
You gonna do what?
Hey, relax.
Don't worry, I got this. What's your name?
What do you need my name for?
What's your name?
All right, it's Larry.
All right, Larry, this is how it's gonna be. Me and my friend here, we're gonna walk in there, we're gonna see your boss, Ray. Once we do that, I'm gonna break every bone in his body until I get the information I need. Now think long and hard about what you're gonna say next. If it's not gonna be, hey guys, you're welcome, then we have a problem.
Wait, are you serious?
Do I look like I'm joking? Do I?
Well, okay then. I hate that guy, so, well, you're welcome. Go ahead.
See? We're all friends here.
Yup, thanks.
Where can I find him?
It's easy, just ask around.
All right, Larry, thank you.
Yeah, you're welcome.
Ses sekiyor lan.
I guess that's one way of doing it.
Ziya.
Well, it worked, didn't it?
It did, but you know, being nice can work too.
Ses sekiyor.
I'm sure it does, but I can't help it. I've been like this since I was a kid.
Tamam şimdi sekmiyor, devam.
Gel.
Yeah, right. You were probably just a sweet little boy.
No, I wasn't. I don't know what you're talking about.
Relax now, tough guy.
Are you being sarcastic?
Me? Nah. I'm just keeping you honest.
Keeping me honest about what?
Oğlum la hayır demek. Çevirmemişler adamlar.
You're being a nice little boy.
Uğraşmamışlar.
Hey!
Bunlara soracağız şimdi. Sen onlara sor, ben bunlara sorayım.
Onlara sorulmayan. Oğlum kolayca etrafa sor dedi de ben de sormaya gerek yok şu asansörden.
Buna sormuyorum abi.
Yani patron nerede olabilir oğlum? Şurada iş yapacak değil ya.
Nice.
Aa, bilek güreşine gel.
Aa. Gel lan, gel lan, eline vereyim gel.
Hey. You want to try?
Take him down, take him down, yes!
All right, why not?
Ha, şunu da yapacakmışız.
Good choice.
Yok gel gel.
Ama benle. Eline vereceğim şimdi. Hazır mısın dostum?
We're about to go down, my friend.
Ben daha güçlüyüm senden.
Let's do this. 3, 2.
3, 2, 1.
Yeah! Ha, you can't
Lan!
Yaşlı moruk beni yendi.
Ezvin kolaydı.
<laughs> Ah
Underestimate.
Ezvin kolaydı.
dostum. Tamam, tamamen şans, elim kaydı. Doğru söylüyor adam. Aha, asansörü gösteriyor.
Oğlum elin kaymıştır senin.
Asansör. Oo, orada bir. <laughs> Gel dostum bin.
Kapat şimdi aşağı aşağı bir yere tamam.
<laughs> Bir de onu kaldıramam ben.
<chuckles>
What is this? What the hell?
Aha, aradığımız bu.
Dipshit, can you explain this shit?
Bu piç mi?
Well, yeah, it
Evet.
Evet sana benziyor bak.
looks like you just sold out.
<laughs> Bıyıklara bak oğlum, böyle bıyık mı olur?
It's two here. I told you it should be four. Well, no, no.
<laughs>
What are you, some kind of stupid?
Şerefsiz zorbalıyor piç.
You're a fucking idiot.
Evet, patron olmak böyle bir şey.
Oh, well, no. Are you an idiot?
Hey, that's the guy.
Sir, it's a simple question.
Aha.
No, sir, I'm sure we decided on.
Yeah, I see you.
Bak şimdi inşallah bizi görüp buraya kaçmaz.
Oh, but sir.
Kim bu?
Oh, shit.
Allah, Harvey'nin tanıdığı bu.
Harbi değil değil mi?
Take the stairs.
Yeah.
I'll go this way.
Harvey'nin ortağı bu.
Kaçma lan. İt oğlu it.
See the elevator.
Şşş, sakin ol. Hadi hadi hızlan.
Go fast.
Koş sen, kovala kovala kovala.
Stop running, damn it.
Eat shit!
Kovala.
Gel la buraya amına koyayım.
Oh, shit.
Allah. Da Ömer bir sakin ol, etme diyorum sana şöyle şeyler deme.
Out of the way.
Düzgün konuş.
Oh!
<laughs>
<chuckles>
Ben kovalıyorum dur. Karşına çık çabuk. Baba kutuyu devirdi bu sefer de. Kutuları devirdi.
Atma beni aşağı. Atmayacağım.
Ah, gel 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 gel.
Whoa, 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 shit.
Çöküyor lan.
Koşuyorum şu an yakalamaya çalışıyorum.
Koş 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 koş. Nasıl bir şantiyeymiş la bu? Allah.
Atla oğlum bir şey olmaz atla lan.
Aa vallahi yakalıyorum.
He's on your side.
Sorry.
I see him. You're mine, Ray.
Bu sefer de boruları açtı.
Şerefsize bak bak baba nasıl kaçıyor baba.
Nasıl harbiden iyi kaçıyor la.
Yakalayacağım ki.
Allah. Hadi Ömer asansöre.
Tepesindeyim.
Aa, asansörün tepesine bindi. Ömer bir de sen oraya pres oluyormuşsun oraya.
Lan. Ben tepesine çıkıyorum ben.
Yok ama yok yok.
Asansör tepesine çıktım. Atla oğlum hadi. Yakalayamadık.
I'm gonna kill him.
Allah.
Hey, relax. No need to use that now, okay?
Why the hell not?
Let's focus on finding him first.
Whatever. Let's go.
Buradan buradan gel.
Yukarıdan bir yer yok aynen buradan. Yürü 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 yürü. Hızlı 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 Mesut komiser.
Oğlum benim kamera niye dönmüyor diyorum ben.
Benim ekrana mı bakıyormuşsun?
Sen kamerayı yavaşlattın bir de değil mi hassasiyetini?
He. Yo bak iyi.
You see him?
Yürü yürü yürü.
Şuradan.
Geliyorum. Hadi be oğlum, benimki de amma yükseklikten korkuyor var ya. Aha.
Let's look around. He's probably hiding in here somewhere.
Saklanıyor.
O tuvaletin içinde olmasın he he, orada olmasın.
Tuvalette olabilir mi?
Hey!
Oh.
<chuckles>
Oh shit shit shit.
Pardon kardeşim. <chuckles>
Gel.
There's another container here. Let's check it out.
Şura mı?
Bu ne?
Burada değil.
He can't have gotten too far.
Yok artık. Bura mı? Evet.
Whoa!
Allah!
Damn!
Ömer acil bulmamız lazım.
Burada da yok.
Kaçacak yoksa.
Burada mı lan konteynerde?
Aa.
Ananı bacını.
<laughs>
He's over here!
Yürü git. Saniyede kilitlenemez. İmkanı yok.
Nasıl kilitledi la harbiden? Lan.
Vuracağız vuracağız. E bas.
Aa kaçıyor. Aa nasıl yapacağız?
Eat shit, Leo! You goddamn piece of shit!
At.
I'm gonna kill you!
Aa vinçe bin, vinçe bin, vinçe bin.
Şerefsiz çekti la.
Listen, I got an idea. Let's use that crane over there.
Yeah, okay.
Şundan şunu gördüm bak. Şunu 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 bana vereceksin. Bin vinçe. Onu aşağı indir.
Bring it over here.
İndir indir indir. Tamam çıktım.
Let's go.
Lan.
Do you see him? No, I don't see him anywhere. I don't know where he went.
Keep looking. He's got to be up there somewhere.
Atlayacak mı lan üstüne? Evet atlayacağını biliyordum.
Lan. Balta.
<unintelligible>
Ağzını kırarım.
Hey, he's heading for the crane. Cut him off.
Yeah.
Ben kovalıyorum.
Oğlum kaç metreden düştüm lan.
<laughs> Bok çuvalı gibi. Aha oğlum hep bu vinci kullanmak istemişimdir var ya.
İnce gidiyor. Baba baba nasıl gidiyor? <chuckles> Mal düşecek.
Çalıştırdım oğlum.
Come on, Leo. Just keep moving. You're not afraid of heights.
Çıkın önümden kardeş, çıkın önümden ya.
Geliyor.
Önünü keseceğim. Kestim önünü.
There he is!
Atlayacağım vallahi atlayacağım. İt oğlu itin çocuğu.
<laughs> Geliyorum. Geliyorum. Dayak yeme. Bravo.
Allah bin belanı versin.
I'm coming, Vincent.
Vur oğlum.
Hurry, Leo!
Hang on.
Geliyorum.
Oğlum vurdu bana. Allah düşeceğim.
Tut ayağından lan. Tut lan, bir şey yap lan. Allah!
Tamam ben de peşindeyim. Nereye kaçacaksın ha? Nereye kaçacaksın?
Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? Atla hacı biz de. O ölmüyorsa biz de ölmeyiz.
Allah Allah. Lan hala kaçıyor.
Devam oğlum, adam bizden daha hızlı.
Lan bu nasıl açı? Aa yakaladım. Nereye kaçacaksın? Aa Allah, kaçıyor.
Şeye bak lan, çok komik abi. Super Mario oynuyorsun.
Oğlum böyle oynasak var ya oyunu aslında böyle de olurdu biliyor musun? Bu kapı da açılmayacak.
Lan tut lan.
Artık.
Let me go.
Ağzını kırdım.
Evet.
Where do you think you're going?
Döv bunu, döv bunu, döv bunu.
Vur yüzüne. Vur yüzüne bir tane.
Hadi bakalım bunları nasıl konuşturacaksın? İşkence yapmayacağız mı? Allah.
Trevor işkencesi.
<laughs>
Aşağı atacağız. <chuckles>
Dur bakalım. Oğlum, bu kadar yüksek şantiye mi olur be?
Gökdelen misin mübarek?
Aha bağladık.
Oğlum işte sarı bir Trevor işkence sahnesi. Elektrik ver.
So, you gonna tell me where Harvey is?
Fuck you. I ain't telling you shit.
Fuck me, huh?
<laughs>
Okay.
Allah.
Oh, look at this.
Whoa.
A gun.
Bir silah.
I wonder what you could do with this.
Maybe you could stick it up your ass.
You know what?
<laughs>
Let's put it here for now.
Ya. Tam öldürmelik işte.
Hey, Vincent. I don't know about you, but I see a lot of different things here that could make this guy talk. What do you say?
Guys, come on.
I've got a few ideas.
Yeah, me too. Let's see if he'll talk or not.
Dur bakalım.
Evet.
Dur.
Yok abi yok. Dur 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 lamba.
Levye diyor.
This better be a real shock.
Lamba lamba dur lamba ya kafasına vuracağım.
A lamp? You're gonna put the light in my eye? Is that your bright idea?
Allah.
This is gonna hurt, smartass.
Oo.
Ah! Ah! Ah!
<chuckles>
Ah! Ah! Ah!
Start talking!
Oh! Please stop!
This should make him talk. How's that feel, huh?
Oh, fuck, man! You shot me in my knee!
Yeah, and the next one's gonna be in your head.
Bak.
Stop it, man!
All right. No more Mr. Nice Guy.
Ah! Stop it! You're gonna break my arm!
You better start talking then.
Ah! Ah! My arm, man!
Next time, I will break it.
I bet there's something valuable in here.
Bakayım dur dur. Cüzdan diyor. Bir dur bir dur bir dur.
This is your wallet, right?
O çivi tabancası.
Yeah.
Oh, look, what do we got here? Your car keys.
Yeah, so?
Try driving it now, huh?
I still ain't talking, jackass. I got a spare at home anyway.
Oh, shit!
Mal <chuckles> mal. Şimdi hazır mısınız ya?
Great.
Asıl baba geldi.
Grandpa's back again.
Evet gördüm.
Do you know what a nail gun does to a human body?
You don't have it in you.
Oh, should I demonstrate?
Go ahead. Do it.
Right.
Ha! I knew it!
Ya niye vurmadık? Ben olsam yapardım.
Şimdi geldim oğlum.
Guys.
Hı.
All right. All right, you win. I'll tell you what you want. Yeah?
Adam ayağından vuruldu bu arada. Ölmesi lazım şu an.
All right, calm down, man. Calm down.
Dizinden vurdum.
Somewhere in Mexico. I don't know where exactly, but he's in Mexico. He's got a big mansion there. It's the truth. I swear.
That's where the rat is hiding, huh?
Neyse öldürelim hadi.
Yeah, that's where he is. Don't tell him I told you.
You don't tell me what to do.
All right, calm down, man.
See you later.
Hey!
Let's go.
Guys!
Yeah.
Where you going? Don't leave me here. You're crazy. Untie me. Guys!
Vur öldür abi bunu ya.
Gitti bu oğlan. Keep out.
Construction Arena keep out.
Guess we're heading down to Mexico then.
Yeah. We're gonna need bigger guns than this.
That's probably a good idea. What are you doing?
Arabayı çalacağız.
What does it look like?
Wait. Step aside.
Oo bende bak, bende bilgi var abi. Araba çalmışım eski. <laughs>
Oo araba onu nereden buldun oğlum?
There you go.
Bende de bilgi var da benimki çok kaba diyorum ya işte benimki kabayım ben.
Ben süreceğim.
I got a contact that might fly us down to Mexico.
That's good. And I got an idea on how to get those guns. But we're gonna need cash.
We can't risk robbing a bank now.
There are way easier places to rob than banks.
Bakkal.
<laughs>
<laughs>
Bakkal Nazım abi. A101.
Bim. Şok.
Benzinlik. Değil mi buraya? Evet benzinlik. Oo dayılar mayılar alışveriş yaptı.
Aga be.
Dayının alışveriş yaptı para var. Niye? Dayılar ucuz yeri bilir. Çok alışveriş yaparlar.
Şeydeki benzinlik. Dying Light 1.
Yok.
Gas station? You think they'll have enough money?
They better have. I'm not going after Harvey with just a handgun.
Yeah, well, guess there's only one way to find
Tabii o
Öğrenmemin tek yolu var.
out.
zaman tabii o zaman temassız yok.
Okay. You ready?
Yeah, why don't you give me the gun?
Bir zahmet yani.
What do you mean?
Look, we need to keep a low profile. That's not really your thing.
I say we do this the fast way, man. Just in and out.
I say we do this the easy way. Let's not make a scene.
Ver ver bana ver.
Ben diyorum olay çıkaralım sen diyor. Ben bunu istiyorum.
Sure. Wherever, man.
Evet, benim yolumu izledik birkaç defa. Şimdi seninkine bakalım. Ben tehdit ettim ya adamı <laughs> şantiye girişinde.
Ben sıkmayacağım ki sen sıkarsın ama.
Zaten ben sıkmak için alıyordum oğlum yanıma. Direkt tehdit edecektim.
Sen sıktın zaten adam amına.
He, ben adama sıktım zaten. Silah çekemiyorum bu arada öyle bir. Aha bu ne, dur şu adamla bir konuşalım.
Excuse me.
What do you want?
Someone woke up on the wrong side this morning.
Sıkıştım ben burada.
This country is on the wrong side. Just look at these gas prices.
Konuşma lan.
Neyse lan boş konuşma ya.
Tamam sen gir abi önden. Selamun aleyküm.
Gir sen de gir.
Soyguna başla diyor. Dur bakayım dur.
Merhabalar.
Dur bakayım dur. Aa.
Dur ilk önce bir tane ciklet.
Ben de ciklet diyeceğim.
Ugh.
Uy.
No thanks.
Ben yemem. Dur bir dakika, etrafı bir araştıralım.
Bok gibiymiş lan.
Burada bir tane soyguncu kadın var. Dur şunda bir Aha dur dur dur.
O da adam mı?
Sabotaj diyor, dur dur.
Whoa, hey.
Yapıyorum.
Don't sneak up on me like that.
Dur dur sabotaj yapıyorum dur.
Sorry. Look, I didn't mean to scare you.
Well, you did.
My apologies, okay? It won't happen again.
Just leave me alone.
Kapattım. Dur ben sabotajı yaptım bak.
Bu ne?
I miss fishing.
Heh.
It's been too long.
Ya şey makara.
Hey, does this place have a lot of business?
Yeah, I guess so. Why?
Sabotaj yapalım da hiçbir yere haber veremezsin.
Listen, how about you get your ass out of here?
What? What's your problem, man? Why the hell would I want to do that?
'Cause I'm telling you, that's why.
All right.
Ha bak adam çıkardım.
Onu da biz çıkarak.
Dur dur. Şunu da ben çıkarayım. Bırak oğlum ya, Allah her şeyi sen yapamazsın.
Hey, you okay?
Sure.
Bekle.
Why you asking?
Dur dur dur.
'Cause you looked a little freaked out.
Heh.
I'm fine.
You sure?
Yeah, just leave me alone.
Çıkmıyor bu ibne. Bir şey yapmamız lazım bizim.
Tamam başla soyguna, başla soyguna bak orada. Şu kasadan başlayacağız.
Dur dur.
Yikes.
You need help with something, honey?
Nah, just looking around.
Go ahead, look around. Why are you looking at me?
Bekle şimdi sen başlama. Birkaç daha bir şey yapmamız lazım.
Looks like you're having a bad day.
Güzel görünüyor desene kadına.
If you worked here for 10 years, you'd know every day is a bad day.
I hear.
Seni anlıyorum, okey okey. Tamam hadi. Başla soyguna.
Şu çıkmıyor. Şunu çıkarmamız lazım.
Tamam oğlum, yok yok çıkmıyor işte adam. Sen başla soyguna. Heh, başla.
Bak.
Can I help you with something?
Soyguna başla. Ya oğlum bir şey yok ki.
Arıyorum değil mi?
Zaten yapacak. Bitti bitti, adam çıkmıyor, başla. Hadi.
Başla.
Hı.
Hey, ma'am. I don't want to use this gun, so please open the register for me.
You're wasting your time.
O ne lan, sakız var orada.
There's barely any money in there.
Let me be the judge of that. Open it, please.
Here, look.
There's a safe in the back, isn't there?
No, there isn't.
Right. Hands up, ma'am. Everybody stay calm. We don't want to hurt anybody. Leo, there's a safe in the back. We should check it out.
Kontrol et. Vurayım mı la?
Vuramıyorsun işte. Şu kadına bak sen, kadına, kadın önemli olan kadın. Lan!
I got him! Let me go! Vincent! Get over here, man!
La vursana.
Go!
Heh. Şimdi çık dışarı çık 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 dışarı çık.
Fucking piece of shit!
Lan silah çıkarıyor.
Yeah, I'm fine. Let's go.
Üstteki silah çıkarıyor.
Think you can come in here?
Vincent, the clerk is up to something. Check it out.
Baba bak sana göstereceğim diyor. Ne göstereceksin?
This is what I'm gonna give you.
Hayırdır lan?
Give me the fucking gun!
Lan tet. Bak.
I'm just gonna go, you know?
Gördüm silahı çünkü.
I'm getting out of here. I'm just He's getting away.
Baba ben de silah aldım. Çok güzel.
Evet lan.
Stop him!
Kasanın şifreyi söyle.
Aa adam kaçtı, polis haber verdi.
Safe's locked. We need a combination.
Allah cezanı versin Ömer senin ya. Kodu güvene al, kodu güvene al. Şu kodu sor kadına, kodu sor.
We need the combination.
I don't have it.
Sor sor. Nasıl yok? Sol sol sol. Tehdit et.
I don't want to hurt you, but I will. Just give me the combination.
Okay, relax. 137.
1 3
137.
7.
Açıldı. Al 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 parayı al. Çık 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 çık.
I got the cash. Let's get out of here. Nobody move. Stay calm.
Nobody move.
Kaç.
Adam hiç kimseye haber vermediler bu arada, biliyorsun değil mi? Telefonun kablosunu söktüm.
Adam kaçtı.
Polise haber vermedi ama.
Verdi, gidip vermiştir.
Vermiş. Hayır.
O adam kaçırmayacaktık ya.
Bak vermedi.